Oy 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 oy. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün setle gördüğüm manga Kenji oynuyoruz. Bugün gelen yani kostüm gördüğünüz gibi. Yani size çok acayip bembeyaz bir kostüm, güzel. F süper hiper şarj, bende hiper şarj da var. Lanetli kendinin yanında iyi oldu yani, güzel. Tek hesaplaşmıyoruz. Bugün maalesef sana tüm star hediyesi geldi yani maalesef şanssızım. Hemen elimize girelim arkadaşlar. Tek başıma bugün maalesef INK yok yani. Yok. Ne diyeyim ya? Yok. Yok. Sanki daha fazla bu bildirimleri açmayı unutmayın. Abi bir tane daha Kenji gel. Abi adam bu Kenji varken gidip normal Kenji ile oynuyor ya. Normal Kenji diyorum, şu çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, seversin aşkım kostümüyle oynuyor. O ne demeyin. Öyle bir kostüm var bir kere. Gördünüz. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop kostümü. Of, da %97,6 biri vardı. Yok oğlum. Oğlum benim Dodge'umu Dodge bilir. Bir de ben Dodge bilirim. Ne diyorum? Ne diyorum oğlum, ben bunu almam oğlum, ne diyorum? I mean girl, amke. Bak şu adam kötü Kenji aldı. Kötü Kenji ile kötü de. Oha yuh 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 daha neler. Yuh yani. Yok daha neler, gel öl gel yani. Aa. Bir dakika, oha 7 yüklü Edgar mı? Abu bu kim? Abu abu kaç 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 kaç. Abu Edgar geliyor. Kaç kaç kaç. Resmen. Abi ben gidiyorum buradan ya. Şurada bir mepel verdi. Mepel. Şurada değil mi? Lan ben biliyorum oğlum, ben malımı tanıyorum. Ben malımı tanıyorum. Ben malımı mal gibi tanıyorum. Miko, bu 9 yüklü Edgar ölmüş HTTP. Ya bu jen aa şey ölmüş lan Maisie. Ace. I take sugar. I take sugar. Ölmüş. Valla bir saldırırım bak. Aklın şaşar. Ben canımı iyileştireyim. Ben üstten giriyorum. Edgar onu aldı. Ben Edgar'ı alabileceğimi düşünüyorum. Edgar onu almadı. Ben aldım. Ben Edgar'ı da aldım. Ben Edgar'ı da aldım. Gel aslanım gel. Gel la. Abi basitler. Yani burada gideceğiz. Bir hiper şarjı kullanalım diye. Burada hiper şarj yok. Bir 3 4 el atalım. Abi bak adam Kenji'nin doğru kostümüyle oynuyor. Manga manga Kenji.
Manga nanga nanga sanga tuka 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 tu tuka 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 taka ta taka ta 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 ta. Ne diyor bu otizmli, spastik, mal, embesil. Ne diyor demeyin. Biz de bir şeyler diyoruz abi. Ayıptır. Görmediniz. İşte 97 virgül ama yakışmadı. Ya, şş. Bak bir ulti atarım var ya, aklın şaşar ha. Oğlum Kenji herkes alıyor mu oğlum? Yük almak için yapmıştım yoksa yani yanlış algılamayın. Mortis'in aniden üstüme atlayacağına garantisini veririm. Demiştim. Yok la, ben bunu alırım abi ama onun ultisi de olur. Neyse yeter. Orada abi bak. Şurada abi. Bak şurada. Evet. İkimiz de ultileşiriz bak ya. Mantıksız. Evet, benim hiper şarjım var ama senin ya. Senin hiper şarjın dolmamış. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum benim hiper şarjlı? Kendim var ya oğlum sen lan yola hiper şarjımı da doldurdum. Onu da yaptım ulan ben. Ben daha ne yapayım oğlum, hiper şarjı bile gittim emeğimle dişimle kazıdım. Onu bile doğru yaktım. Oğlum bak herkes bir Kenji oynuyor. Bak bir Kenji menji oldu sana menji. Şunu alırız bakın, bu daha riskli. Garanti ben alacağım. Bak şunu ben almalıyım. Zaten cepte onu siz kırsın ya. Oğlum git la canım. Git oğlum, o benim oğlum, benim o. 3 yüklüyüm. Tertemiz 3. 3 yük eşittir. Kenji'nin canı böyle karekökün 7. kuvvetinin 8. virgülünün sağındaki ve solundaki şeyin 7 kutlası. Ya ben gidiyorum ya, al yükünü de. Sıkıştı, sıkıştı abi. Sen sıkı mal. Mesela embesillerin benim gibi özellikleri olur. Ama ben ultisini olacağını nereden biliyordum? Yani bunu bilecek bir tek uzaylıdır. Kedidir. Yani uzaylı derken kedi. Kediden başka uzaylı ben bilmiyorum. Tanıdığınız varsa olabilir. Ha bir de Cünahmetlerdir.
Yokmuş, ben anlarım oğlum bak. Burada %97,8 ihtimalle yok. Yani burada da yok, eminim. Ben bu işe olmadığını abu kaç yüklü, 4 yüklü ağır bir yük. 4 yük ağır bir katı sayısı. Biri Piper, biri Janet. Of. Merhaba. Herkese selam. Da sen beni alamazsın. Alamazsın. Alırmışsın. Malmışsın. Ben bunu adam ulti atmasa beni alırdı. Açık açık söyleyeyim, ben belki özel dodge yeteneklerimi tamam kullanabilirdim. O da bir ihtimal ama ben yine de böyle koyardım yani. Sonuçta bir yerde benim o güçlü, zeki kanjim var. Diğerinde mal, otistik, spastik, bazen de otizmli biri var. Yani ikisi arasındaki farklar çok. Yok, var yok demiyorum ama var, çok var. <coughs> Mesela bak ben bunu alıyorum. Ben Edgar mal mesela. Mesela bak Edgar'ın, bak Edgar'ların konuşmaya daldım. Ben yoksa ben Edgar'a mı kaybedeceğim oğlum, ben otizm, ben konuşmaya daldım, konuşmaya. Edgar, aslında Edgar beni alamaz, aşağı söyleyeyim. Orada ben biraz duvara muvara takıldım ya. Ya bak 3 tane mal, yani Edgar oynayan mallar var. Ben Edgar'ı oyuna ilk başladığımda cahil olduğum zamanlarda 800 kupa yapmıştım. Şu an acayip pişmanım. Pişman. Kırsana yük. Bak mermisini harcadı. Şu an mermisi 0 ve 0. Gördüğünüz gibi böyle yakalıyorsunuz. Ondan dolayı böyle zeki olun. Bakın yüke 2 mermi harcadı. Demek ki mermisini öyle ayarladı. Yani ya 1 ya da 0 mermisi var ya da yarım dolması. Öyle ayarlayıp saldır. Bunlar oğlum hep ileri seviye taktikler. Siz şimdi anlamayabilirsiniz. Yani ben Hayra'ya ben bunu öğrettim mesela. Tabi oğlum, inanmayan varsa bir kanıt var. Allah Allah. Fotoğraf ver. Ama Hayra vampir olduğu için aynada gözükmüyor, çaktırmayın. Yok mu oğlum burada? Ama burada yok. Ben burada olmadığına gider. Kalıbımı da kendimi de basarım. Ha kendi ama senin bir şarjın yok. Varmış. İkimizin de ilk ben daha çok mutluyum mesela. Dost olabiliriz. Her Kenji dost olabilir. Gel gel dost olalım. Gel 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 dost.
Gel kalpleşelim. Kenji Kenji'nin dostudur. Ama her Kenji Kenji'nin dostu değildir. Kara geceler. Neyse, gel canım uçuk. Şimdi tek üçümüz kaldığımıza göre benim bir hain, pardon benim bir fedakarlık. Bak saldırsam pis eder. Pis eder. Çok pis eder. Allah yardımcın olsun dedim. Ben bıraktım. Ben mesela iyi niyetli anladım. Ben abi o boşa mermiyi sallamasam atladığında şu an almıştım bak. Bu da bundan sonra savaş topu adlı oyuna geçeceğiz. Ama bak mesela yanımdaki kim hemen anlıyorum. Yanımdaki kim biliyor musun? Sağ üstte gözükmüyor karakter. Dynamike. Nasıl anladım? Bak şu an mermisini bitiriyor. Bak şu an 3 mermi, 2 mermisi var. 3 2. Bak sonra böyle mermisini harcadı. Normalde saldırdı ama 2 yük bir yükten daha iyidir. Yani elma ekmekten daha iyidir. Yok anahtar ekmekten. Ekmek elma anahtarın ekmeğinden. Mesela bak şu an öldü. Ölmemiş. Ben kaçtım. Şu an öldü dedim. Ben öldü deyim de ölür. Anladın? Ama bana sıkıyor, çok ayıp. Benim olduğum yere benim olmasa ben anne kanlarım seni yukarım. Anne. Şu çalıda biri yoksa ben de neyim bak. Şu çalıda %100 biri var. Ben ondan kaçıyorum. Ya %100 oğlum, o çalıda olmama ihtimali sıfır. Sıfır. Ne sıfır? Nereden anlıyorsun? Orada yük vardı. Yük şimdi yok. Bekle düştü. Oh afiyet olsun. Ey, abi ayıp ya. Beni böyle kırıyorsunuz. Ya niye herkes bana saldırıyor? Ben hiç kimseye vurmadım. Piper, Piper. İyiyim. Meyim misin be? Ben burayı zor alırım biliyor musun? Bir alan daralması lazım. Piper öldürmem lazım. Piper zor. Beni vuramaz oğlum. Bunda o yetenek, zeka yok. Mesela ben bunu şu an acayip acayip sıkıştırdım. Sıkıştırıyorum. Ya bak benim burada bulamaz. Bunda o pratik zeka yok. Varmış. Şunu bir harcayayım da şöyle doge atarım. La sen benim sence mal olduğumu mu düşünüyorsun? Ya tam vaz.
Tamam ben yok. Oğlum ben ayıp ettim. Gider gazda ölürüm, size vermem oğlum o yükümü. Gördün mü? Gider gazda öldüm. Yükü de ona haram ettim. Gördüm. Evet arkadaşlar hemen savaş topu güzel. Öpülme bir harita. Oha yanımıza Satürn, karşıda dünya geldi. Dünya büyüktür Satürn. Satürn büyüktür herkes. Of kara geceler üstüme titreye bir günüm O abimiz aksesuar basarak daha kötü yaptı ama neyse görmedik. Sen kimsin oğlum? Neyse ben o yapmasına yaradım mı? Yaradım. 3 kill aldım mı? Aldım. Hat-trick kill yaptım mı? Yaptım. E benden bu kadar abi. Oluşuyorum. Ben değilim ben. Ben dostum ben. Ben dost değilim. Düşmanım ben her zaman. Her zaman ben düşmanım ben. Of! Oy! Pası ver. Attım. Pası ver. Pası ver. Yapacağın iş. Hayır ben attım. Aldım. Yani tam bir şey diyorum. Bak. Oğlum bak şurayı görüyorum hala bak tam ben neyse tam arkadaşlar videonun başında oldu. Yani videonun başında görmüşsünüzdür yani. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Karşıya Master artı Satürn 3 geldi. Biraz niye vurgulu söyledim biraz şaşırdım. Kimdi la? Şu Mina'ydı galiba. Aynen Mina'ydı. Minna. Minna. Do potato. Asveye haydi do potato. Oha. Oha. Ne yapıyorsun ulan? Ben senin bu gücünü bilmezdim. Crow ultine bin kere hayranım. Böyle ultileri hep arıyoruz zaten. Arıyoruz zaten. Arıyoruz zaten. Ben Mina'nın zekasından bir de Darryl'in zekasından bayağı şüphe etmem çünkü acayip zeki player'lar, perfect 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 player. Bizim ama Allah'a bir şeyler düştü. Abi sen mal olabilir ama mal her mal mal değildir ama her sen mal pardon her sen mal değildir ama her mal maldır. Kara geceler üstüme titre.
Birçok sözüm var beni bekleyen.
Arka kara geceler müziği koysam tam bunu derken. Benim dediğim gibi yapsın. Adam aksesuar bastı tüm hiper şarjı her şeyi çöp etti. Yapacağın hiper atacağın hiperi de Öldüm. Benim ölebildiğimi gördünüz. Yani ben her canlı ölümü tatacaktır. Bu kadar saçma bir golü Crow atacağın ulti. Ya sen bir tane kill al Allah için ya. Bir tane kill alacaksın. Görevin zor değil abi. Ya yeme. Koş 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 koş, hiper. Hiperim var. Bak öyle dehşetül vahşetül hiper. Al şunu al, Allah için al hiper, ben ölmemem lazım. Dostum lan hiperin olduğu yerde doğmam gerekiyordu. At lan, atacaktı. Mal. Lan sen mal yapacağın işi sen. Lan ben hiper attığım yerde doğmam gerekmiyor mu? Değiştir. Sen yapacağın işin Allah bin belasını versin ya. Ama senin malları gördün mü? Sen önün bomboş kale. Sen nereye atıyorsun oğlum? Sen nereye atıyorsun? Sen beni delilendirmek için oyundasın değil mi? Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz şeyler istiyorsanız kanalıma like atıp bildirimleri açmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.